Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk defa sizinle beraber Roblox videosu çekmek istedim. Benim tabletimde vardı Roblox. Uzun zamandır da oynuyordum zaten. Bugün ilk videomuz olarak Piggy Alpha'yı seçtik. Bu arada Lina Chocolate'dan bana ulaşabilirsiniz. Hadi başlayalım o zaman. Şu anda ben City'yi seçmek istiyorum. City'yi seçeceğim. Herkes bir yer seçti. Hospital'a. Hospital'a gidiyoruz galiba. Aa, tamam, City'ye gidiyoruz galiba. Ya nasıl ya? En sevmediğim parkur geldi. Ay pardon. Ayarlayamıyorum şu anda. Çarptı. Bu arada elim çıkabilir çünkü ben tabletimden oynuyorum dediğim gibi. Evet, biz de Piggy olacağız galiba. Bu oyunu hiç ama hiç bilmiyorum. Ne?